Tekrar merhaba. Bu videomda URL Rewrite'den bahsedeceğim. Şimdi URL Rewrite ne, ondan bahsedelim. Kendi sitemden bahsedeyim. Hakkımda tıkladığımda bakın herhangi bir PHP uzantısı yok. Sayfa ile ilgili URL'inizde uygun olması gerekiyor. Bu diğer linklerim için de geçerli. Ben bunların hepsini bu şekilde oluşturdum. Buradaki bir makaleye tıkladığınızda da makalenin başlığı buraya geliyor tirelerle. Google bunu önemsiyor. Neden önemsiyor? Başlığınızla içeriğinizin de aynı olması lazım. Ve aramalarda da üst sıralara çıkarıyor bu yapıyı. Şimdi biz nasıl yapacağız? Şu an basit haliyle göstereceğim. Ana sayfa için index.php değil de ana sayfa yazacağız. Veya tire kullanacağız. Servis için sadece servis kullanacağız. Uzantıları kaldıracağız. .php'ler olmayacak. Bunun için projemize geliyoruz. En üst dizine htaccess dosyası oluşturuyoruz. Nokta htaccess. Htaccess dosyasını oluşturduktan sonra URL rewrite'in çalışması için WAMP server'da Apache'nin altında Apache modüllerinden URL rewrite modülünün aktif olduğunu, evet şurada rewrite modülünün aktif olduğuna emin olun. Yoksa projenizde bu çalışmayacaktır. Şimdi geliyorum. Öncelikle rewrite yapacağınız için rewrite engine'i on yapmamız gerekiyor. Şöyle O'su da büyük. Bu sayede rewrite'larımızı gerçekleştirebileceğiz. Sonra kurallar yazıyoruz. Rewrite rule. Şimdi ben buraya ana sayfa yazdığımda hangi sayfayı yönlendirecek? Index PHP. Burada da bazı anahtar harfler kullanacağız. L last demek oluyor. Bundan sonraki kuralları uygulamasın. Performans açısından önemli. No case büyük küçük harfe duyarlı olmasın. Bu şekilde ayarlama yapıyoruz. Bunlarla ilgili yine biz htaccess'e geri dönüş yapacağız. Başka kurallar da oluşturacağız. Şimdi bunu diğer sayfalar için tek tek oluşturacağım. Şimdi ne var burada? Hakkımızda var. Hakkımızda kısmı için hakkımızda PHP'ye gitsin.
Portfolyo için portfolyo PHP gitsin. Servis var. Servis için servis PHP gitsin. İletişim var. İletişim şeklinde yazacağız. Bu da iletişim PHP'ye gitsin. Bunları yaptıktan sonra bizim head PHP'ye geliyoruz ve burada artık sayfalarımızın isimlendirmesini değiştiriyoruz. Bunu ana sayfa diyorum. Diğerlerinde sadece PHP uzantılarını kaldırmam yeterli olacaktır. Kaydettim bu şekilde. Sayfamı yeniliyorum. Ana sayfa gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor ve ana sayfa gidiyor. Servis, portfolyo, hakkımızda iletişim. Sayfalarımızı artık URL rewrite'a uygun şekilde oluşturduk. Sayfalarımız düzgün bir şekilde çalışıyor. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz.